Şu aile nüfusunu bir çağırın buraya. Herkes bir gelsin. Herkes gelsin. Nahida.
İki Nahide var. Bir bu, gene Nahide küçük.
Ha, bir de küçüğü.
Evet.
Tamam. Sana?
Ne?
Tamam.
Abdurrahim.
Abdurrahimler. O da o. Tamam. Tamam, çıkmıyorsunuz evden. Tamam mı?
Ne zaman açılacak?
Size bildirilecek o. Tamam mı? Karantina süreciniz bitti diye bildirilecek size. O zamana kadar evden dışarı çıkmıyorsunuz. Tamam mı?
55 bin nüfus olan bir mahalleyiz zaten biz, Emek Mahallesi olarak. Bayramlaşma nedeniyle tabii ki insanlar birbirleriyle daha yakın temasta bulundular, ziyaretlerde bulundular ister istemez. Geçen bayramın da bir özlemi vardı açıkçası. Bundan dolayı da ne oldu? Tabii ki vaka sayılarımızda bir çoğalma oldu. Biz bu evlerimizi hem muhtarlık olarak hem de polis ekiplerimizle birlikte sık sık ziyaret ediyoruz, kontrollerini sağlıyoruz. İşte evde kalıp kalmadıklarına bakıyoruz. Eğer dışarı çıkanlar olursa aynen yani uyarıda bulunuyoruz açıkçası. Tam böyle artık durulduk, sakinledik, işte biraz vakalarımız azaldı falan derken tam rahatlamaya başlamışken tekrar vakalarımızda bir çoğalma var maalesef. İşleri yoksa çıkmasınlar yani, kendilerini evde muhafaza etsinler. Ya balkona çıksınlar, ne bileyim işte evin içinde kendi aileleriyle şey yapsınlar yani muhabbet içerisinde olsunlar, evet.
Şeyden uzun. Aynen. Çok çok ekmek. Ha, uzun kollu giyiyordu böyle. Hani şey yapmasın diye. Bir de gelir eve gider gitmez mesela hemen onları makineye atıyordu. Bir yıkıyordu.
Kanalları şey yapacağız.
Pazar günü.
Devamlı takıyorum maskemi. Uyarmıyorsun. Bak şu karşıdakilerin hiçbirinde yok mesela. Dinlemiyorlar ki. Hastalık sonra yükseliyor böyle işte.
Yani şu an organize sanayide iş yerlerinde alınması gereken tedbirler yeterince alınmadığı için hastalık patlamış durumda. Pek çok fabrika üretim hatlarını durduruyor. Biz bu fabrikalarla iş yapan bir şirketimiz var. Açıkçası çok büyük sıkıntının yaşandığını bizzat biliyoruz.
Tedbirlerimi alıyorum, ellerimi düzenli yıkıyorum. Çalıştığımız için de sürekli olarak maskemizi takıyoruz, günlük değiştiriyoruz bu şekilde. Çalışma mecburiyeti devam ediyor. <laughs> Çalışma mecburiyeti olmasa topluma bile girmemeye çalışıyorum. Keyfi gezmemeyi önerebiliyorum ama insanlar lüks için bile dışarı çıkabiliyor maalesef.